Öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle çevre ve alanla ilgili örnek çalışmalar yapacağız. İsterseniz çevreyle başlayalım. Önce yukarıdaki şekillere bakalım. Dikdörtgen ve karemiz var. Dikdörtgenin biliyorsunuz iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı var. Karenin ise bütün kenarları birbirine eşit ve 4 tane kenarı var. Dikdörtgen için çevreyi düşünürsek iki tane uzun kenarının uzunluğuyla iki tane kısa kenarının uzunluğunun toplamı diyebiliriz. Çevre uzunluğunu tek tek yani sırayla toplayacağız. Kısaca yapacak olursak 2 çarpı uzun kenarla kısa kenarının toplamını ne yaparız? Ne yaparız? Önce uzun kenarla kısa kenarı toplarız, sonra 2 ile çarparız. Kare içinse çevre hesaplamada bütün kenarları tek tek toplayabiliriz veya 4 tane kenarı olduğu için 4 çarpı bir kenar uzunluğu diyebiliriz. Evet. Şimdi isterseniz alana geçelim. Alanı da anlattıktan sonra örnek sorularla konumuzu daha da iyi pekiştirebiliriz. Şimdi çocuklar yukarıda dikdörtgen ve karemiz var. Bir fayans veya evimizi bir parke olarak düşünün. Biliyorsunuz evlerimizde, odalarımızda, mutfağımızda, işte banyomuzda fayans var. Yerleri kaplayan alana fayans diyoruz. Evet, şimdi baktığımızda alanı hesaplarken alanı ne olduğunu önce öğrenelim. Çevremizde gördüğümüz her şeyin bir alanı vardır. Odamızdaki masanın, yatağın, sandalyenin, duvardaki resmin, masadaki defterin, her şeyin bir alanı vardır. Kısaca gördüğümüz her şeyin düzlemde kapladığı yer onun alanıdır. Peki alan nasıl hesaplanacak? Alan nasıl hesaplanacak? Veya nasıl bulunur? İşte bunu yaparken bakın burada yan tarafta gördüğümüz mavi kareler var. Mutfağımızda zemin olsun. Bastığımız yerde yerdeki kareler, bakın zeminimiz karelerde fayansımız olsun. Şimdi çocuklar kareleri sayarak mutfağımızın alanını bulabiliriz. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, mutfağımızın alanı 15 birim kare diyebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Biz karenin veya dikdörtgenin ya da alanını bulurken ne yapıyoruz?
Birim kare ise bu şekilde kareler varsa hemen bir kenarından sayıyoruz. Kaç tane karemiz var? 3 tane. Kısa kenarda önce uzun kenarı sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5. Kısa kenarda 3 tane çarpı 3 diyoruz. Ve çarpıyoruz. 5 kere 3. Elimizi 3 yaptık. 5'er 5'er saydık. 5, 10, 15. 15 tane neyimiz var? Fayansımız var. Yani 15 birim kareden oluşuyor. 15 birim kare. Peki ya alanımız dikdörtgen şeklindeydi, hesapladık. Peki ya alanımız kare şeklinde olsa ne yapacaktık? Yine karenin de bütün kenarları birbirine eşit olduğu için kenardaki kareleri saymamız yeterli olacak. O halde karelerimizin kenarlarını sayıp aynı sayıyla da çarparsak karemizin alanını kolayca bulmuş oluruz. Hemen sayalım. 1, 2, 3. Aynı sayıyla da ne yapıyoruz? Çünkü karemizde eşitlik söz konusu, çarpıyoruz. 3 kere 3. Elimizi 3 yaptık. 3'er 3'er saydık. 3, 6, 9. 9 birim kare. Evet sevgili öğrenciler. Örneğimize devam edelim. Çocuklar, yan tarafta gördüğümüz, evet, uzun kenarı 7 metre, kısa kenarı 3 metre olan bir neyimiz var? Kilim olsun. Kilimimiz var. İsterseniz önce çevre uzunluğunu hesaplayalım. Çevre biliyorsunuz iki uzun kenarıyla iki kısa kenarın toplanmasıydı. Önce kilimin çevresini bulalım. Kilimin çevresi diyoruz. İki uzun kenarı var. Uzun kenarlarını yazalım isterseniz. 7, 7. İki de kısa kenarı vardı. 3 metreydi. 3, 3 metre M ile gösterilir. 7 metre yazdık. Şimdi kilimin çevresini nasıl hesaplayacağız? Kilimin çevresini hesaplarken iki uzun kenarı ile iki kısa kenarının toplamıydı dedik. Hemen yazalım. İki uzun kenarı 7 artı 7 artı iki kısa kenarı 3 Artı 3. Toplayacağız sevgili öğrenciler. 7'nin üzerine 7 adım gideceğiz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 3 adım daha gittiğimiz zaman 14, 15, 16, 17. 3 adım daha gidelim. 17, 18, 19, 20. 20 metre. Kilimimizin çevresini hesaplıyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Devam edelim isterseniz. Şimdi biz çevre hesaplamasını iki şekilde yapabiliyorduk. İstersek iki kenarı olduğu için ne yapıyorduk? 2 önce topluyorduk 7 ile 3'ü toplayalım 10. Sonra iki kenarı olduğu için ikisinin iki tane olduğu için iki uzun kenarı iki kısa kenarı 2 çarpı 10 diyorduk. Cevabımız 20. İki şekilde bulabiliriz. İstersek hepsini tek tek toplarız. İstersek toplayıp 2 ile de çarpabiliriz. Şimdi isterseniz alanına geçelim. Dikdörtgenimizin. Alanını hesaplarken de ne yapıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Hemen çarpalım. Kısa kenarla uzun kenarımızı, yani 7 ile 3'ü çarpacağız. Alan diyelim. Alan eşittir. 7 kere 3. Elimizi 3 yaptık. 3'er 3'er 7 yaptık. 3'er 3'er sayacağız veya da 3 yapalım. 7'şer 7'şer sayalım. 7, 14, 21. Evet, cevabımız 21 birim metreydi değil mi? Metrekare. Metre kare. Şimdi çocuklar isterseniz karenin önce çevresini hesaplayalım. Bakın yan tarafta gördüğümüz kare şeklinde bir parkemiz var. Parkemizin bir kenarı 22 santimetre. Önce çevresini bulalım. Biliyorsunuz karemizin 4 tane eşit kenarı var. Bir kenarı 22 olduğuna göre diğer kenarı da 22, diğer kenarı da 22, diğer kenarı da 22 santimetre, C santimetre. Kısaca yazalım. Evet, şimdi çevresini bulacağız. Kare dedik. Çevresi, karenin çevresi İki şekilde oluyordu. Eşittir diyelim. İki şekilde yapabiliyorduk biz bunu. Önce isterseniz uzun yoldan gidelim. Bütün kenarları toplayalım. 22 artı 22 artı 22 artı 22. Evet. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Önce birler basamağını topladım. Sonra onlar basamağını ya da sayabiliriz de 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8'i de eklediğimiz zaman 80'e, 8'i de eklediğimiz zaman 8 olur. 88 sayısını bulduk. Alt alta da toplayabiliriz. İstersek birler basamağını önce toplarız, sonra onlar basamağını toplayabiliriz. 88 sayısını bulduk. Şimdi isterseniz bir de kısa yoldan yapalım. Nasıl yapabiliriz? 22 çevre diyoruz. Çevre diyelim. Çevre kısa yoldan 22 yazıyoruz. Bir kenarının uzunluğu çünkü çarpı 4 tane kenarı olduğu için, eşit olduğu için 4 yazıyoruz ve çarpıyoruz. Çevre eşittir 4 kere 2 8, 4 kere 2 8, 88 santimetre. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi isterseniz bir de aynı karemizin alanını hesaplayalım. Alanı hesaplarken de ne yapıyorduk? Bir kenarı 22 santimetreydi. 22 santimetreydi. Alanımızı hesaplarken karemizin 4 tane kenarı olduğu için eşit olduğu için 22 alanda karede eşitlik olduğu için 22 ile 22'yi çarpacağız. Hemen çarpalım. İstersek bunu alt alta çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Cevabımız 484 santimetre metre kare. Evet sevgili öğrenciler. Örneklerimize devam edelim. Çevre ve alan hesaplıyoruz. Bu örneğimizde bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimizin kısa kenarı 2, uzun kenarı 7 metre. Kısa kenarı 2 metre, uzun kenarı 7 metre. Önce çevresini hesaplayalım. Çevre dedik. Ne yapıyoruz? Kısaca uzun yoldan gidelim isterseniz önce. 7 artı 7 artı 2 artı 2 diyelim. Sevgili öğrenciler, çevre 7, 7 daha 14, 2 daha 14, 16, 2 daha 16, 18. 18 metre çevreyi bulduk. İki şekilde yapabiliyorduk çevremizi. İsterseniz bir de kısa yolla yapalım. Kısa yoldan yaparken çevremizi 7 ile 2'yi topluyorduk. Toplayalım. 7 artı 2 çarpı 2 diyelim. 7 ile 2'yi topladığımızda 9. 9 ile 2'yi çarptığımızda cevabımız 18. Çocuklar istersek şu parantezi almayabiliriz ama burayı daha rahat görün diye parantez içine aldım. Çünkü biliyorsunuz parantez içine aldığımız zaman önce parantez içine alınan işlem önce yapılır. Daha sonra diğeri yapılır. Evet, önce uzun kenarla kısa kenarı topladım. Daha sonra da iki kenarı olduğu için çarptım. Şimdi örneğimizin alanını yapalım. Çevremizi hesapladık. Alana geçtik. Alanımızda uzun kenarı 7, kısa kenarı 2 metre. Alanımızı hesaplarken alanda bütün yüzeyi hesaplayacağız. Evet, hesaplarken alan diyoruz.
Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı, yani 7 ile 2'yi çarpacağız. 7 kere 2 14 metre metre kare diyoruz. Kare. Evet, alan hesaplarken metre demiyoruz, metre kare diyoruz. Çünkü o yüzeyin alanını hesaplıyoruz. Şimdi çocuklar, isterseniz aşağıdaki örneğimize geçelim. Yine bir dikdörtgenimiz var. Kısa kenarı 5, uzun kenarı ise 9 santimetre verilmiş. Çevresini bulalım önce. Çevre diyoruz. Uzun yolla gitmeyelim isterseniz, kısa yolla gidelim. Ne dedik? Önce uzun kenarı ile kısa kenarını topluyoruz dedik. 9 artı 5. Sonra da iki kenar olduğu için çarpıyoruz. 9 ile 5'i toplayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 çarpı 2. 4 kere 2, 8. 4 kere 1, 2 kere 4, 8. 2 kere 1, 2. Cevabımız 28 santimetre. Evet, çevremiz 28 santimetre. Alanını bulalım. Alan ne dedik? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı dedik. Hemen isterseniz alana geçelim. Çevreyi hesapladık. Alan. Uzun kenarımız 9. Kısa kenarımız 5. Alan diyoruz. 9'da 5'i çarpacağız. Elimizi 5 yapıyoruz. 9'ar 9'ar sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 santimetre kare diyelim. Evet sevgili öğrenciler. Üçüncü örneğimize, yani son örneğimize geldik. Yandaki karenin çevresini bulacağız. 8 birim Karemizin bir kenarı 8 birim. Bu sefer birim kullanmış. Çevresini ve alanını bulacağız. Önce çevresini hesaplayalım. Çevre dedik. Nasıl hesaplanıyordu? Karenin biliyorsunuz bütün kenarları birbirine eşit. Yani burası 8 birimse burası da 8 birim, burası da 8 birim, burası da 8 birim. Hesaplarken eşit olduğu için, 4 kenar olduğu için kısaca 8 çarpı 4 diyebiliriz. Evet, 8 kere 4, elimizi 4 yapıyoruz. 8'er 8'er sayıyoruz veya 8 yapıp 4'er sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Çevre eşittir 32 nedir? Birim. Alanımızı geçelim sevgili öğrenciler. Alanı hesaplarken bütün yüzeyi hesaplayacağız yani. Ne dedik? Karemizde eşit olduğu için bütün kenarlar. Alanda da 8 ile 8'i çarpıyoruz. Evet, alanımız eşittir. 8 kere 8, 64 birim kare diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle çevre ve alan hesaplaması yaptık. İsterseniz bir başa dönüp konuyu tekrar edelim. Çevremizde dikdörtgen ve karenin çevresini hesapladık. Dikdörtgenin biliyorsunuz 4 tane kenarı var ama 2 uzun kenarı ile 2 kısa kenarı var. Hesaplarken, çevreyi hesaplarken ya bütün kenarları toplarız veya kısa ile uzun kenarı toplayıp 2 ile çarparız. Karede ise eşit bütün kenarlar eşit olduğu için ne yapıyoruz? Karede 4 çarpı 1 kenar uzunluğu diyoruz. Alan hesaplarken de alan ne dedik? Çevremizde gördüğümüz her şeyin bir alanı var dedik. Kısaca gördüğümüz her şeyin düzlemde kapladığı yere alan demiştik. Alanı hesaplarken de sevgili öğrenciler, dikdörtgenin alanını hesaplarken kısa uzunla kısa kenarın çarpımı dedik. Karenin alanını hesaplarken de yine bir kenarın uzunluğu diğer kenarlarla eşit olduğu için kendisiyle çarpımı dedik. Evet sevgili öğrenciler, çevre ve alanla ilgili örneklerimiz bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sevginiz minik kalbinizde hiç azalmasın. Güzel günler dileğiyle.